Merhaba, bugün kuzenim geldi. Boyama yapıyor. Biraz dedim o, şimdi onunla bir oyun oynayacağız. Salih gel hadi. Onu da ilk defa gör.
Ya boyama yapıyorum.
Boyam, boyamadan sonra çağırıyorum. Kuzenim geldi.
Şöyle Jenny'e boyayayım.
Arkadaşlar dur sen dur oyun oynayacağız. Geliyorum.
Dur bir dakika.
Hala boyuyor kız.
Tamam ya, geldim.
Arkadaşlar şimdi oyunumuzu anlatıyorum. Şimdi ben bir şey, herkes bir kelime diyecek. Mesela Elif dedim. Son harfiyle bir şey diyecek. Aynı şeyi dersek kaybediyoruz. Diyorum. Azra.
Azra. A. Asya.
Arda.
Ali.
İkra.
İkra.
Okul arkadaşımın adı merhaba.
Ahmet.
Oha.
T.
Tatlı.
Tatlı. I. Irmak. K.
Kalem.
Kalem. Melike.
Uy. K. Elif.
E. Ha, Elif.
H.
Fil.
Leyla.
Leyla. Aras.
Sinek.
Kelime.
Kelime.
E. Mesela.
El.
El.
Sen elsin. El. Çok kolay, ben buldum.
Lale.
Onu ben dedim. Leyla mı dediydim?
Evet, Leyla dedin.
He doğru, Leyla. Lale mi dedim?
Evet, Lale.
E.
E.
E. E. Dedim E. <laughs> Ama kelime lazım.
Mesela.
Dur söylemeyeyim. Elsa.
Elsa.
Perdemde var.
A.
Uh. Elsa'nın kardeşi kim bu bilmiyor herhalde.
Anna.
He doğru işte. Ee, e, kız kameranın altı. Altı.
Altı. Israk.
Israk ne be?
İşte. Israk. <laughs> Israk.
Kaiser. O neyse. Abimin YouTube'u Kaiser.
Kaiser. Kaiser.
Bilmiyorum.
R.
Barzibek falan diyor da Kaiser. Mister Ramzi.
Remzi.
İl. Biz ilde il mi ilçe mi ne?
İl.
İl. İlçe ilçe.
İlçe.
Hı hı.
E.
Evet.
Esma.
Dedin mi onu?
Hayır.
Aa, Esma.
Bu da oynuyor.
Akarsu.
Esma Akar.
Lan ayımın
Su. Uslu.
Ben uslu. Uslu.
Sen bir git şuradan. Oh.
Utku.
Utku.
Evet. Utku çikolata.
Utku. Değil mi?
Evet Utku. Niye var?
Uyan.
O ne var? İrem. Onu dedin mi herhalde?
Uyan, uyan.
Uyan. Uyanığım ben. <laughs> Uyan. Naneyi yedim. Naneyi yedim.
Ne?
Sen naneyi yedin.
Ne yapıyorsun? Aa.
Ben naneyi yemedim. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Neyle?
Ne yapıyorsun? Ne?
Nur.
Neriman.
Nur, Nur, Nur.
Neriman. Neriman.
Hayır ben Nur. Nur. R ile.
Salla. Ne?
R.
Re.
Çok kolay.
Remziye.
Onu dedim.
Ben daha demin Remzi dedim sonra Remzi.
Yani Remziye. Oy. Remziye. Başlayacağım Remziye'ne.
Ay.
Remziye. Eee. Ee, Ene ene.
Ne?
Ene.
Ene.
Kene. Ene. Kuzenim gideceğinde gidiyor.
Hmm.
Ene. Kız ne oldu? Evde bir...
Eyvah.
Ene.
Hanım eli.
Eyvah ne oldu? Aa çok korktum düştüm.
İsmail.
Lili Lili. Lili. Ya kameraya poponu dönme. Hadi gel. Arkadaşlar Saliha'nın halini göstereyim. Aha da burada işte. Odamı dağıttı. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Salih da çok güzeldi. Bay bay.